Ben de aşağısı boşluk sanıyorum şeymiş ya.
Üç kat. Orada millet o gölün yanındaki gece kondu.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz.
Var tapulu. İmar parası yaptırmış.
Görümceme geldik.
Nazır.
Ümraniye'ye.
Görüyorum.
O da yeni taşınmış evine.
Hı hı. Kar, kar, kar,
Çok güzel bir yerde oturuyor.
Aslında O da.
Burası teras.
Sen arsızı bak, dört metre arsız var ya.
Nerede?
Ha, o zaman tamam. Onu göstereceğim. Tamam. Tamam, tamam. Tamam oldu. Ya ben öğlenden yukarı geleceğim zaten. Buram var ya, buramda görüşürüz.
Yani.
Yok, Nigar benim de şey vardı. Rasim'in bir damatı vardı Kaşıköy'den. Müdür diyorlar.
Ha ha.
Şimdi bir kere bir, bir kere köye gidiyor. Bir, yanında kim vardı? Osman değil, öteki Halil. Orada bir bağırıyor konuşuyor da Orada kadar sen ne yapıyorsun dedi ya. Sen yavaş konuşsan sen de şoför duyuyorsun. Allah ha. Sesli bağırıyor. Adı duyuyor onu. <laughs> Onu da kulağı duymaz.
İşte o da duymaz kulağı, onu da duymaz adam dedi. Büyük büyük konuşuyor.
Tabii duymayan insan kendi duyabileceği kadar konuşur.
Göktü. Nasıl alıştı bak.
Ayşe. Ali nerede kaldı?
Orada yenge kazan kavurma verir.
O gün o gün annem. Ali, Ali Hoca nerede kaldı?
Benim Ali mi? Babasıyla onlar. Eflin de öyle. Ben de benim Ali'den bahsediyorsun. Ali nerede kaldı diye.
Yok yok. Annem o gün. Ali gelmedi. Aa üçte gelecek, beşte gelecek.
Ha, el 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 yedi kavurma geldi.
İçeri, içeri, içeri et, içeri et dolu, hala et istiyor.
Oraya et yok ki. Ya gelmedi. Buna da geç geldi.
Şey, biz geldik mutfakta.
Şimdi mi?
Ya bulamıyor şey, yanlış yere gösteriyor.
Evet.
Oraya bir yana gel. Aşağı gel.
Babam da bize kızıyor. Ben de dedim ki baba sen geldin ya biz zaten gelmedik.
Gökmen.
Ya onlar taksiye geldiler.
Otobüse gelmişler.
Ha.
Ama ben direkt çıkıyormuşuz.
Cemile Ha.
Eski durağın yukarıdaymış.
Yukarıda indiler yürüyerek
Ya biz şeyden girdik. Cam Parkı oradan girdik.
Babam Ata, Atakent'ten girdi babam. Gelibolu Caddesi'nden aşağı indik.
Ha, orada aşağı indik.
Yani.